Merhaba arkadaşlar, SorunSavar kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Günlük hayatta karşımıza çıkan sorunlar ile ilgili pratik çözümler sunan video içerikler üretmeye devam ediyoruz. Bugün sizlerle evlerimizde bulunan duşakabin kapısının arızalanması hakkında bilgiler sunacağım. Küçük bir araştırma sonucunda kapının üst sürgü tekerinin mekanizmasının arızalandığını fark ettik. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tekerleği kopmuş. Bunun için çalışmıyor. Hemen bu mekanizmayı yerinden söktük ve yenisini almak üzere nalburaya doğru yola çıktık. Eskisi bu şekilde arkadaşlar. Çift teker olması gerekiyor. Bakın tek tekerlek var. Diğer tekerlek orada kalmış. Kapağı bu şekilde iterek cıvatalarına ulaşıyoruz. Yeni nalburdan satın aldığımız mekanizmayı tekrar vidasıyla sabitledik ve sonuç tabii ki mükemmel. İşlemimiz tamam arkadaşlar. Hayatımızı kolaylaştıran bu tür videolar görmek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Kalın sağlıcakla.